Herkese iyi akşamlar. Yarın sabah yolculuk var. Çadırları, malzemeleri yükledim. Her şey hazır. Güneş batışı, şu anda balıktayım. Yarın sabah onda yola çıkıyorum Çanakkale'ye doğru. Ondan sonra da Ege tarafına doğru devam edeceğim. Herkese iyi akşamlar. Abi videodasın.
Evet, yolculuğumuz başlıyor.
Evet, otuz Ağustos'a Çanakkale hedefimiz var.
İnşallah.
yirmi sekiz Ağustos sabah on civarı yola çıkıyoruz. Hadi bay bay. Haydi bakalım. Yolculuk başladı. Evet. Yoldayız. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Çanakkale'den sonrası. Çantalarımız solda, sağda, arkada. Bakalım bu şekilde gidiyoruz. Hava çok güzel. Hafif lodos var. Adanın arkasında rüzgar olabilir. Şimdi motorla çıktık. Daha sonra belki yelkene döneriz. Şu an anakaradan ayrılıyoruz. Karşımızdaki Paşalim Adası'nın burnuna doğru gideceğiz. Doğan abi, yolculuğumuz devam ediyor. Videodayız. Balıklı köyünden ayrıldık. İlk molamızı Balıklı köyünde verdik. Abiler, ablalar bize çay ısmarladılar. Oturduk, muhabbet ettik. Çok güzeldi.
Tamiratlarımızı yaptık.
Evet. Narlı'dan Balıklı'ya gelirken kablo geçiş noktalarından su aldığımızı fark ettik. Ee, kıyıya çektik. Geçici bir çözüm bulduk şu anda. Naylon sıkıştırdık. Ee, ilerleyen aşamalarda eğer silikon bulursak silikon yapacağız ya da macun, sakız bir şeyle kapatacağız. Şu anda su almıyor. Ama bir on kilometre sonra tekrar bir son su kontrolü yapacağız. Bakalım ne kadar su almışız.
Şu an Balıklı Adası'ndan, Balıklı Köyü'nden ayrıldık. Paşa Limanı kıyısından devam ediyoruz. Neredeyiz? Şöyle bir yan dönüp istersen kameraya doğru şöyle bir açıklamalı, anlatımlı.
Nereden çıkıyoruz?
Avşa'nın burnundayız şu anda. Güney burnundayız. Şu anda gözükmüyor ama biz sis gibi uzakta görüyoruz. Ee, Karabiga'nın Boğaz girişindeki en uçtaki burnu. Şu anda Avşa'da çok güzel bir koydaydık. En son ikmalimizi yaptık. Benzinimizi doldurduk. Ee, burada bizi veda uğurladılar. Şimdi yavaş yavaş bu taraftan geldik. Arkada Balıklı Paşa Limanı adasını geçtik. Avşa'ya geldik. Avşa'da ikmalimizi yaptık. Devam ediyoruz. Son durum bu.
Hayırlı yolculuk.
Hadi hayırlı yolculuk. Yaklaşık e, üç saatlik bir geçişten bahsediyoruz. Deniz uzun geçiş. Bakalım ne olacak. Evet, Marmara açık deniz geçişindeyiz. Ee, şu anda İçtaş'ın fabrikasının açıklarından geçiyoruz. Kıyıda ne köyüydü abi orası?
Aksaz.
Aksaz köyü. Karşımızda gözüken burun da e, Kemer arkasında Kemer köyü var.
Kemer arkası, Kemer köyü.
Ee, bizim geldiğimiz yer artık gözükmüyor. Arkada kaldı. Açık deniz geçişini tamamlamak üzereyiz.
Yani sağ taraf Boğaz.
Evet, şu karşı taraf Boğaz girişi artık. Karşıdan gemiler geçiyor, geçiyor sis gibi. Arkamızda da Avşa Adası'nın sis gibi gözüküyor olması lazım ama kameradan gözükmeyebilir. Yaklaşık bir saat yirmi dakikadır yoldayız. Yaklaşık karşımızda da bir saatlik bir yolumuz var. Yola devam. Hava çok güzel. Akıntı harika.
Tek eksiğimiz rüzgar.
Evet, rüzgarımız yok, o yüzden sürekli motorla gidiyoruz. Bakalım Çanakkale Boğazı'na girince akıntı da bize yardım ederse motor akıntı, işte pedal akıntı devam edeceğiz. Evet, iki saat önce Avşa'dan çıktık. Şu anda Çanakkale girişindeki buruna geldik. Bu burnun arkası Kemer Köyü. Burada da güzel kayalıklar ve güzel plajlar var. Bir tane balıkçı teknesi geziyor. Burada kayalıklar var. Burada biraz çırpıntı var ama dalga fazla yok. Ee, bu şekilde devam ediyoruz. Evet Doğan abi, nasıl gidiyor?
Harika bir yolculuk. Herkese tavsiye ederim. Güzel bir deneyim.
Evet, Çanakkale'de görüşmek üzere. Evet, saat dokuz. Ne, neydi Saz?
Aksaz.
Ne Saz'dı bu köyün adı?
Aksaz.
Ha?
Aksaz.
Aksaz. Aksaz köyünden çıktık. Sabah dokuz. Bütün çadırı toplamamız, malzemeyi toplamamız yaklaşık bir saat sürüyor. Çünkü her şeyi kıyıya almıştık. Çok kayalık bir zemin yapısı vardı. Kumsaldı ama deniz içi kayalıktı. O yüzden denizde bırakamadık kanoyu. Bir de burası Poyraz'a açık, gece dalga gelir diye her şeyi kıyıya aldık. Kanoyu parçaladık, motoru söktük, her şeyi kıyıya aldık. O yüzden geri toplamamız bir saat sürdü.
Biraz çırpıntılı bir hava var. Şu an Aksas köyünün açıklarındayız. Karşıda bir tersane var. Şimdi tersane burnuna doğru dalgaya çaprazdan girerek gidiyoruz. Yandan almamaya çalışıyoruz. Doğan abi nasılsın?
Çok şükür. Güzel bir yolculuk. Devam ediyoruz bakalım hayırlısı.
Haydi bakalım, hayırlısı olsun. Çanakkale, bu akşam hedef Çanakkale. Evet, Aksas köyünden çıktık. Kemer köyüne geldik şimdi. Kemer köyünde biraz ikmal yapacağız. Su alıyoruz mu bir ona bakacağız, kontrol edeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. Burası da tarihi eserlerin olduğu, tarihi yapıların olduğu eski liman kalıntıları var kıyıda görüyoruz. Burası sakin güzel bir köy. Açıkta bayağı bir dalga var. Çanakkale Boğazı'na doğru bu tarafa doğru devam edeceğiz. Burada İştaş'ın bir fabrikası var. Burası da Kemer Köyü. Nasılsın Doğan abi? Evet abi.
İki aynı anda çekemiyor mu?
Yok, çekemiyorum. Bu YouTube'u açınca şeye kapatınca YouTube sus- susuyor, bu çalışıyor. Şu anda Kemer Köyü'nden çıktık.
Güzel yavaş.
Güzel bir rüzgar yakaladık. Ee, şu anda hafif bir dalga var. Ama ideal bir dalga. Sessiz gidiyoruz. Şimdi sizi bir sessizlikle baş başa bırakıyorum bir dakika. Evet Doğan abi, hadi görüşürüz. Keyfin yerinde galiba, iyi yatmışsın oraya. <laughs> Islanıyor mu?
Yani.
Alttan alıyorsun değil mi?
Yani.
İyi hadi bakalım. <laughs> İlk hedef neresi? Şu karşı burun mu? Mendireğin arkasındaki sis gibi gözüken buruna gidiyoruz değil mi? Tamam. Haydi bakalım, Boğaz'a girişteyiz. Evet Doğan abi.
Evet.
Yelken açtık. Yelken, yelken. Şu an pupa yelken gibi gidiyoruz. Dalga tam arkamızdan geliyor. Ee, akıntı da arkamızdan. Çanakkale Boğazı'na giriş yaptık artık. Boğaz'ın geniş kısmındayız. Marmara Denizi tarafındayız. Şu anda şeye doğru gidiyoruz. Ee, Dar Boğaz'a doğru gidiyoruz. Kemer Köyü'nü geçtik az önce. Büyük bir mendireği vardı, onu da geçtik. Şu an açıktan gidiyoruz. Karşıdaki buruna doğru. Orada bir köy var. Hangi köy bilmiyorum şu anda. Oraya gideceğiz. Orada bir ikmal yapacağız. Valla dalgalar yaklaşık bir metre var galiba değil mi abi?
Yani.
Yaklaşık bir metre dalga var. Rüzgar arkamızdan. Çok güzel. Her şey yolunda. Hadi görüşmek üzere.
Ters döneriz.
Evet. Ters mi döneriz? <laughs> Videodayız abi. <laughs> Niye öyle dedin, ters döneriz dedin?
Dalgayı yanlarına sen ters döneriz. Dalga atar bize.
Evet, şimdi e, denizin ortasındayız.
Dalgalar kuvvetli.
Kemerden çıkalı yaklaşık bir saat oldu. Karşı sahile yaklaştık. Dalga boyu yaklaşık bir buçuk iki metrelerde. Belki kameradan gözükmüyordur ama şiddetli bir dalgadayız. Güzel rüzgar devam ediyor. Açık denizden, Marmara Denizi'nden doğru arkadan dalga bizi ittiriyor. Gayet güzel dalgalar var. Evet, işte böyle. Onur Bey hoş geldiniz. Şu an Çanakkale'deyiz. Boğaz Köprüsü'ne giriyoruz. Çanakkale Geçiş Köprüsü. Lapseki'deyiz. Erdek'ten çıktık iki gün önce. Onur Bey'e hoş geldiniz. Selam aşkım Oski. Sana şimdi video gönderiyorum. Çanakkale Boğazı. Oturduk, yemek yiyeceğiz. Kanoyu buraya çektik. Burası Lapseki. Burası böyle bir kafeşka, restoran. Doğan abiyle oturduk, şimdi yemek yiyoruz.